Çok çile çektik, biz de salaktık. Akıllı olun, futbol oynayın, Rizelileri utandırmayın. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Çok çile çektik, biz de salaktık. Akıllı olun, futbol oynayın, Rizelileri utandırmayın. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Futbolcu dışarı çıksın. Delikanlı futbolcu dışarı çıksın. Delikanlı futbolcu. En büyük taraftar futbolcular sahtekar. En büyük taraftar futbolcular sahtekar. En büyük taraftar futbolcular sahtekar. En büyük salaklık. Akıllı olun, futbol oynayın, Rizelileri utandırmayın. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Boyunlar büker, hep bizlere Allah Allah, Allah Allah.
Şerefsiz! Bak! Babam aldı sağdan aldı.
Çarşıya çıkma çarşıya. Adam olun lan.
Ben, ben oğlum babana iyi bak.
Adam olun lan.
Beni iyi tanırsın. Sen top oynamıyorsun.
Fare.
Bak top oyna fare. Bak bak bana bak.
Çarşıya çıkma. Adam sen çarşıya çık.
Fare arabaya bin.
Hala bak, akıllı ol, akıllı. Akıllı ol fare bak.
Oğlum akıllı ol, akıllı.
Akıllı ol. Akıllı ol lan. Sıkma git. Yapsak. Yapsak. Rize Spor Kulübü'yle kimse dalga geçemez. Paranızı alıyorsunuz. Her şeyinizi yapıyorsunuz. Adam alacak bu kulüp. Bu kulüp adam alacak. Saktırın gidin kardeşim.